Evet arkadaşlar, birin karekökü otuzdur. otuzun karekökü de on beştir. on beş artı on beş otuz eder. Yani cevabımız otuz burada. Anladınız mı dersi?
Bak orada bir şey var. Bak yerde bir şey var. Beynin. <laughs>
Oğlum ne konuşuyorsun sen orada?
Yok hocam bir şey ya. Sadece dersle alakalı konuşuyordum.
Ha iyi tamam, umarım öyle. Evet yani böyle. Sonra da on beşi ikiye bölüyorsunuz. beş buçuk. beş buçuktan beşi çıkar. bir buçuk. Yani böyle. Gel.
Merhaba, merhaba hocam, ben yeni geldim.
İsmin ne senin?
Esprici Efe. Hocam bu arada size bir espri yapayım mı?
Yap bakalım bir.
Hocam Mustafa Sarıgül, Mustafa Beyazgül. Siz biliyorsunuz değil mi o başkanı? <laughs>
Oğlum salak mısın? Mustafa Sarıgül bu videoyu izlerse biteriz.
Oğlum sen salak mısın lan? Mustafa Başkan bu videoyu izlerse biz biteriz oğlum. Ne yapıyorsun ya?
Sadece bir espri yaptım ya, ne olacak ki? Her neyse. Hocam ben yerime geçeyim mi?
Geç.
Tamam hocam.
<laughs>
Evet neyse derse devam ediyoruz.
Sana bir espri yapayım mı ama? Hadi hadi hadi.
Ne yapıyorsun ya? Sus, bir dersi dinleyemiyorum senin yüzünden.
Ya hadi hadi yapayım bir tane.
Tamam yap.
Benim ismim ne?
Ali.
Ali İla. Anladın mı? <laughs>
Ya sen salak mısın oğlum? Hoca bizi duyacak. Ya ne konuşuyorsunuz ya? Dersi dinleyemiyorum. Ya sen dersi dinlesen ne yapacaksın sivrisinek?
Konuşmayın çocuklar, susun.
Hocam sessiz ol. Oh be, zil çaldı sonunda. Hadi arkadaşlar çıkalım. Şşt, gelin buraya. Oldu. Ne oldu ya? Daha bakım yapacaktım. Ya şimdi boş ver. Bu, bakım mıdır nedir? Arkadaşlar esprici yeni gelen çocuk var ya. Arkadaşlar o sürekli bana espri yapıp duruyor. Hem de derste bize rahatsız ediyor. Bu bizim okulu var ya çok kötü yapar. Hatta bak yapmaya başlamış bile. Ya.
Aklıma bir espri geldi. Aklıma bir espri geldi. Aklıma bir espri geldi. Hemen bak söyleyeyim. Aklıma bir espri geldi. Bak şimdi. Ali Ekber, Ali İla. <laughs>
İşte gördüğünüz gibi. Ne yapmamız lazım ya? Bence bir plan kurmamız lazım ve bu çocuğu okuldan atmamız lazım. Yoksa bu bizim okulun dengesini bozar. Ne dersiniz yani? Müdüre gidebiliriz. Haklısın Karadeniz Remzi. Bugün de havalı çocuk da gelmedi. Kesin o da espri yapardı. Neyse biz konumuza dönelim. Şimdi biz müdürle konuşmamız lazım bence. Bir müdüre gidelim konuşalım mı, ne dersiniz? O zaman gidelim. Gel.
Merhaba hocam. Ee, izninizle e, sizle bir şey konuşmak istiyorum da. Tabii ki de konuşabilirsin. Biliyorsunuz okula bugün yeni bir kişi geldi. Adı da Esprici Efe. Ee, bu çocuk e, sandığınız gibi değil. Çok e, espri yapıyor ve bu okulu rahatsız ediyor. E, mesela kamera kayıtlarına bakabilirsiniz mesela. Orada Esprici Efe çok rahatsızlık yapıyor. Yani bu okulumuzun dengesini de düşürebilir. Müdürüm yani ne yapmamız gerek? Bence bu bence bu çocuğu atmamız lazım okuldan. Nasıl ya? Bana bana cidden güzel gözüküyordu yani. Demek kötüymüş. Ve bu okulun dengesini düşürür diyorsun yani. Hmm, o zaman yarın cuma ya. Yarın cuma İstiklal Marşı töreninde seni çağıracağım. Eminim kimse bu çocuğu sevmiyordur. Ve bir oy birliğiyle buna karar vereceğiz. Sınıfına geri dön ve dersin, dersini dinle. Ben yarın gereken şeyi yapacağım. Benle yarın törene gel. Müdür ne dedi? Evet ya uşağım, ne dedi müdür? Yarın bu çocuğun atılmasına oy birliğiyle karar verecekmiş. Bence güzel fikir ve bu çocuk büyük ihtimal okuldan atılacak çünkü kimse bu çocuğu istemiyor yani. Kesin bana da espri yapmıştı. Şişman çocuk zayıf çocuk diye. Benim ismimi de biliyor. Benim adım Şişmancan, şişman çocuk diyor. Of ya. <laughs> Üzülme Şişmancan. Yarın bu çocuğu görmeyeceksin. Çünkü yarın okuldan atılacak. Neyse. E, zaten son derse geldik. Son derse girelim de eve gidelim. Arkadaşlar İstiklal Marşı törenine gidip ve bu güzel habere hep beraber ulaşacağız. Haydi gidelim. Merhaba sevgili öğrenciler. Hepiniz İstiklal Marşı Marşı törenine hoş geldiniz. Bugün İstiklal Marşı törenine geçmeden önce bir çocuk hakkında konuşmak istiyorum. Yeni gelen çocuk Esprici Efe. Cidden rahatsızlık verdiğini duydum ve bunu bana Ali söyledi. Şimdi mikrofonu Ali'ye veriyorum ve bir oy birliğiyle bu çocuğun atılıp atılmadığını belirleyeceğiz. O zaman son söz Ali'ye. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Öncelikle seni hiç sevmiyoruz Esprici Efe. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, evet, tamam tamam, sakin. Öncelikle Esprici Efe bu okuldan atılsın diyenler büyük bir alkış yapsın. Alkış. Ya ne oluyor ya? Hayır. Lütfen bir iki şaka yaptım diye beni mi atacaksınız? İşte kendini öyle sanma. Şakaların cidden soğutuyor bizi Esprici Efe. Bu okuldan atılma zamanın geldi. Haydi şimdi defol git. <laughs> İntikamım acı olacak.
He he. Teşekkürler.